Günaydın arkadaşlar. İyi hafta sonları diliyorum. Bitcoin'le başlayalım. Gördüğünüz gibi yatay hareket bandının desteğinden yatay hareket bandı ara direnci 40.800 ve 200 seanslık emasına kadar geldi. Son iki seanslık mum da bir gevşeme içinde arkadaşlar. Hemen bir göstergelere dönelim. RSI'lar başlarına eğmiş durumdalar. Değerleri nispeten güzel. Stokastik'te de aynı görüntü var. Aşırı alım bölgesinde kafayı eğmiş ve MACD bar boyları kısalıyor. MACD aslan sat sinyali gelmek üzere. MACD onaylı al sinyaline dönmüş. İşlem hacminde bir azalma var. Bariz dikkat çekiyor. Saatlik grafiğe bakınca da arkadaşlar şu bölgeden itibaren bir daha yukarıda oluşan tepeler ve dipler serisi görüyoruz. Bu desteğin kırılması zayıflık demektir. Özellikle son dibin altına sarkarsak arkadaşlar yatay hareket bandının desteğine doğru 36 bin lira doğru bir gevşeme gelebilir. Aksi takdirde göstergelerde oldukça güçlenme var ama 40.800 önemli. 40.800 direncinin üzerine atabilirsek artık yatay hareket bandının direncine ve hatta oradan da daha yukarılara doğru gitmek için yeterli güç var. Ve çoğu baktığım kriptoda arkadaşlar Wyckoff'un springini görüyor. Polkadot'ta bile. Dolayısıyla kritik zamanlardayız. Eğer yükselişin devamı ve 40.800'ün geçilmesi arkadaşlar yatay hareket bandının direncini mutlak hedef haline getirecek. Hatta kırılma beklentisi hiç de zayıf olmayacak. Son iki ayda olduğunun en güçlüsü olacak. Önümüzdeki 1-2 gün biraz kritik arkadaşlar. Tamam mı, devam mı kararını verme noktasına geldi Bitcoin. Tamam derken her şeyin sonu değil, yatay hareket bandının desteğine kadar yeniden bir kere daha bir gevşeme gündeme gelebilir. Biliyorsunuz arkadaşlar ben iki taraflı hem yukarı gidebilir hem aşağı gidebilir şeklinde bir analiz yapmayı sevmem. Ama şu anda değişik göstergelerle de duruma bakıldığı zaman arkadaşlar evet yatay hareketin artık sonuna iyice yaklaştık. Bu gözüküyor. Ama bazı göstergelerde bir kere daha dibe yatay hareket bandının desteğine doğru gevşeme gelebilir sinyali var. Dolayısıyla bunu da sizde olduğu gibi paylaşmak istiyorum. Resmen 50-50 ama 40.800'ün üzerine çıkarsak artık yatay hareketin sonuna geldiğimizin ihtimali çok güçlenecek. Bunun böyle bilinmesini istiyorum. Peki yatırımcı ne yapsın? Arkadaşlar 40.800'e aşağıdan bir defa daha yaklaşırsak satış öneriyorum. Neden?
Çünkü orası bir direnç seviyesi ve geçme, dönme ihtimali birbirine eşit. Eğer yukarı doğru kırarsa 40.800'ün üzerinde satılanlar geri alınabilir. 1000 puan yukarıdan belki. Ama eğer 40.800 direnci kırılamazsa bu sefer satılanlar 35-36 binden geri alınabilir. En az 5000 puan aşağıdan alma ihtimalini veriyor bize teknik analiz. Dolayısıyla tam ihtimal eşit. Evet, yatay hareket bandının desteğinin kırılmasını kesinlikle beklemiyorum. Bu bandın direnci kırıldığı zaman da hedefimiz 76.000 olacak diyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. İyi hafta sonları, hoşçakalın.